Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde müminlerin Kur'an-ı Kerim'deki özellikleri nelerdir? Cenab-ı Hak bizi müminlere, Müslümanlara, Allah'a iman edenlerden ne gibi özellikler arıyor? Kur'an-ı Kerim bizi nasıl tanıtıyor? Kur'an-ı Kerim ayetlerine, müminin özelliklerine bakarak şöyle kendimizi bir gözden geçirelim, bir check-up yapalım. Ya Rabbim müminleri böyle anlatıyor. Acaba ben böyle miyim, değil miyim? Bir bakalım, Bismillah deyip başlayalım inşallah. Evet, okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Kur'an-ı Kerim'de daha Fatiha'dan sonra hemen Bakara suresinin ilk başlarında, Kur'an açtığımız hemen ilk sayfada, Fatiha'dan sonraki ilk sayfada Cenab-ı Hak bu mümin özelliğini açıklıyor bize. Onlar gayba inanırlar. Gayb, görmediğimize inanmak. Şimdi hani bir şeyi görüyoruz. Aa, ben bunu gördüm. Sahabe Peygamber Aleyhisselam'ı gördü. Değil mi? Amenna gördüm. Ama biz görmedik. Biz melekleri görmüyoruz. Biz Rabbimizi görmüyoruz. Tabii ki sıfatlarını, esmasını görüyoruz ayrı. Ama biz görmüyoruz değil mi? Görmediğimiz halde inanıyoruz. Ve devam ediyor. Mümin gayba inanır. Ve yukimuna. Bakın hemen ikinci sırada. Ve yukimuna salâ. Namazlarını kılarlar. Namazını kılar mümin. Mümin kimmiş? Namaz kılan insan. Gayba inanan insan. Başka? Ve mimma razaknahum yunfikun. Kendilerine verdiğimiz mallardan Allah yolunda harcarlar. Yani Cenab-ı Hak ne diyor? Benim verdiğim maldan benim yolumda, Allah yolunda harca diyor. Şimdi tam zamanı değil mi? Ramazan ayındayız. Allah yolunda malı harcamanın zamanı. Efendim fitreler veriliyor, sadakayı fıtır dediğimiz fitre, zekatlar, infaklar, efendim gariplere, fakirlere, efendim işte kumanyalar, velhasıl nedir? Tam bir Allah'ın verdiğinden başkalarına infak etme ayındayız. Ramazan ayı infak ayıdır zaten. Hemen diğer ayette yine onlar Sana indirilene, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e diyor Cenab-ı Hak, o müminler sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler. Yani biz ne yaparız? Allah'ın gönderdiği kitaplara inanırız. Ahiret gününe de kesin kes inanırlar. İnanırız ki bir ahiret var. Bir hesap var, kitap var. Bu dünyada yaptıklarımızın tamamının karşılığını göreceğimiz bir yer olacak. O nedenle ona göre hazırlık yapmamız lazım. Şimdi okulda imtihan var. Öğrenci ne yapıyor? Hazırlanıyor. İşte ehliyet alacak. Ehliyet imtihanı var. Hazırlanıyor. Memur olacak. Memurluk imtihanı. Hazır. Yani bir imtihan olunca insanlar ne yapıyor? Heyecana kapılıyor. Niye? İmtihan var. Bu dünyanın da sonunda bir imtihan var. Ve bütün imtihanlarda kitaplar kapatılır. Hani ben de bir öğretmen olarak ne diyoruz çocuklara okulda? Çocuklar kitabı, defteri kaldırın. Efendim kağıtları dağıtıyoruz, imtihan olacak. Bakmak yasak. Ama ahiret imtihanında Allah'ın kitabına bakmak serbest. Allah'ın kitabı, kitabımız Kur'an-ı Kerim'den imtihan olacağız ve bu kitaba bakarak olacağız. O kitapta ilk emir olarak bize oku diyor. İnşallah okursak eğer biz, o okuduklarımızın gereğini yaparsak ahiretteki imtihanı, sınavı da kazanmış oluruz inşallah. Yine Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bize müminleri anlatırken, müminler ancak Allah'a ve Resulüne iman eden, ondan asla şüpheye düşmeyen, Allah'a ve Resulüne iman eden, ondan asla şüpheye düşmeyen, Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla savaşanlardır. İşte doğrular ancak onlardır. Evet. وَجَاهِدُوا بِاَمْوَالِهِمْ وَاَنْفُسِهِمْ فِي سَبِيلِهِ. Allah yolunda malıyla, canıyla mücadele edecek, mücadele edecek. Yani savaş derken bugünkü şey manasında savaş değil. Ya, o bunun bir bölümü. Cihadın bir bölümü. Cihad diyelim ki 100 bölümü varsa bir bölümü odur. Malımızla, canımızla Allah yolunda mücadele, mücahede etmek. Nedir bu yine? Müminin özelliğidir. Allah'a ve Resulüne iman edecek ve bundan kesinlikle şüpheye düşmeyecek. Yani bugün peygamber öldü gitti, işte bir postacı gibiydi, Kur'an'ı getirdi, bıraktı gitti. Ben Kur'an'a bakarım, sünnet nedir falan ki. Adam sünnet nedir diyor ama Kur'an'ı açıklamak için bir sürü. Kur'an'ın kendisine indirilen peygamberin açıklamalarını kabul etmiyorlar. Ya bu peygambere indi değil mi bu? Bu peygamberin aleyhissalatü vesselam Efendimiz sahabe-i kirama bunu okudu. O sahabe-i kiram da peygamberden öğrendi, ezberledi. Hadisleri, tefsirleri onlar yazdılar. Ama bizim bugün bazı insanlarımız ne yapıyor? Ya işte peygamber bitti, gitti, ben Kur'an'a bakarım diyor. Amenna, biz Kur'an'a bakarız. Kur'an-ı Kerim şimdi ne dedik az önce? Namaz kıl diyor. Peki ben namazı nasıl kılacağım?
Kur'an'da namaz kıl diyor. Vakitlerini de söylüyor diyelim. Ama benim namazı kaç rekat nasıl kılacağımı söylemiyor. Nasıl yapacağım ben şimdi? Öyle değil mi? Nasıl kılacağım? Sünnete bakacağım. Peygamber aleyhissalatü vesselam nasıl yapmış? Ne diyor? Sallu kema ra'aytumuni usalli. Ben nasıl namaz kıldıysam öyle kılın. Nasıl oruç tuttuysam öyle tutun. Nasıl hacca gittiysem öyle. Yani o bizim örneğimiz. Bu ayet ne diyor? İnnemel mü'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlih. Mümin o insandır ki Allah'a ve Resulüne iman eder. Thumma lem yartabu. Sonra ne der? Ondan asla şüpheye de düşmez. Evet, devam ediyoruz. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe hakka tugâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum müslümûn. Yine burada Cenab-ı Hak ne diyor? Ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır bir şekilde korkun. Yani Allah'tan korkmamız nasıl olacak? Beynel havf ve reca diyor alimlerimiz, bunu açıklamışlar. Korku ile ümit arasında olmak. Ya nasıl olsa Allah'ın rahmeti geniştir, affeder, boş ver, ben bildiğimi okuyayım değil. Ya ben ibadetimi yaptım ettim ama Allah beni de affetti falan değil. İnşallah Rabbim bizi de affeder. İnşallah biz de affedilenlerden oluruz ama ya affetmezse halim ne olur? Beynel havf ve reca. Cenab-ı Hak ne diyor? Ey iman eder, Allah'tan ona yaraşır bir şekilde korkun ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Yani can verirken Müslüman olabilmek. Peki insanoğlu ne diyor? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle hesaba çekilirsiniz. Peki yaşadığında Kur'an'a ve sünnete uygun yaşamayan birisi Müslüman olarak acaba ölebilir mi? Yani öyle yaşayacağız ki yaşamımız İslam, ölümümüz de Müslüman olsun. Yani peygamberlere baktığımızda ne diyor? Teveffeni Müslüman ve elhikni bis. Allah'ım beni Müslüman olarak canımı al ve beni salihler zümresine dahil edin. Bu peygamber duası. Yani peygamber bile ölümünün Müslüman olarak olmasıyla ilgili endişesi var ki Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. Ya Rabbi, Müslüman olarak benim canımı al diyor. Beni Müslümanlardan eyle diyor. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Allah'tan ona yaraşır şekilde korkacağız ve Müslüman olarak can vermenin yolunu. Hani hep diyoruz ya, Ya Rabbi son nefesimizde buyurun söyleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Evet, yine mümini anlatırken Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallahu vecilet kulûbuhum. Müminler ancak Allah anıldığında yürekleri titrer. Allah anıldığında yüreği titreyen insandır mümin. Ama işte Allah anılmış, ha bir şeyden bahsedilmiş falan değil. Allah anıldığında kalbi titreyen, yüreği titreyen. Vecilet kulûbuhum. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdetum îmânen. Allah'ın ayetleri okununca da imanı artan insandır mümin.
Şarkı türkü dinler gibi değil. Allah'ın ayeti okununca efendim imanı artıyor. Zâdetühüm imanı. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Ve yalnız Rabbine dayanıp güvenen insandır mümin. Kime dayanır, kime güvenir? Rabbine dayanır. Ya ben efendim Amerika'ya güvendim. Peki ne oldu Amerika şimdi? Ben Avrupa'ya güvendim. Peki ne oldu şimdi Amerika, Avrupa? Hani gözle görmediğimiz bir virüs yerle bir etti. Şimdi her gün bin bin binlerce insanlar ölüyor. Ne oldu? Ama Cenab-ı Hak, hani biz biliyoruz ki Fil suresinde ne diyor? وَاَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا اَبَابِيلْ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِنْ سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ. Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe'nin ordusuna ne yaptı? Ebabil dediğimiz kuşları gönderdi. Onlar efendim nohut kadar küçüklükte belki bugünkü mağda bir füze şeyinde olacak. Attılar filleri, ordusunu yok ettiler. Görünmez ordularla Cenab-ı Hak Bedir Savaşı'nda yok olmasından korktuğu için Peygamber Aleyhisselam, Ya Rabbi bu bir avuç insan yok olursa senin dinini kim efendim tebliğ edecek dediği zaman ne oldu? Cenab-ı Hak görünmez ordularla ne yaptı? Efendim Müslümanları onlara destek verdi. Şimdi burada ne diyor? Mümin efendim Allah anıldığında kalbi titreyen, ayetler okununda imanı artan ve gerektiği gibi Allah'a tevekkül eden insanlar. Biz Rabbimize güveniyoruz. Ondan başka gideceğimiz, güveneceğimiz kapımız yoktur. Bütün güvendiklerimiz efendim yerle bir oluyor çünkü onun dışında. Biz Rabbimize güveniyoruz. O nedir? Her şey fanidir ama Rabbimiz bakidir. Yine Allah'ı her şeyden çok sever mümin. Nasıl? وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İnsanlardan bazıları Allah'tan başkasını Allah'a denk tanrılar edinirler ve onları Allah gibi severler. İman edenlerin Allah'a olan sevgileri ise onlardan çok fazladır. Yani birileri efendim işte putlara tapıyor, bilmem neye tapıyor, paraya, şöhrete falana. Ama müminin sevgisi Rabbinedir ve müminin sevgisi kat kat fazladır. Ve yine dünya işleri ibadetlerini engellemez müminin. Onlar ne ticaret ne de alışverişin kendilerini Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan, zekat vermekten alıkoymadığı insanlardır. Ticaret ve alışveriş mümini namaz kılmaktan, Allah'ı anmaktan, zekat vermekten alıkoymaz. Onlar kalplerin ve gözlerin allak bullak olduğu bir günden korkar mümin çünkü. Yine mümin her halinde Allah'ı zikreder. Ayaktayken, otururken, yanı üzere yatarken Allah'ı anar, göklerin ve yerin yaratılışı hakkında derin derin tefekkür eder ve der ki ey Rabbim sen bunu boşuna yaratmadın, biz seni tesbih ederiz, sen bizi cehennem azabından koru. Ve yine değerli kardeşlerim, Mümin o insandır ki Allah ve Resulü bir konuda karar verirse inanan mümin erkek ve kadın artık kendi isteğine göre seçme hakkı olmadığını bilir. Ve yine bilir ki kim Allah ve Resulüne karşı gelirse apaçık bir sapıklığa düşmüş olur. Ve men ya'sillaha ve rasulehu fakat dalle dalalen mubina. Her kim Allah ve Resulüne karşı gelirse apaçık bir sapıklığa düşmüş olur. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Mü'minun suresi var. Orada müminler anlatılıyor. Süremiz kısa olduğu için kısa kısa geçeceğim. Çünkü geniş bir şekilde açıklamaya zamanımız yok ya da başka bir zaman açıklarız inşallah. Kad eflehal mu'minun. Müminler kurtuluşa ermiştir diyor Cenab-ı Hak. Mümin olanlar kurtuldu. Şu şekilde olan müminler. Ellezînehum fî salâtihim hâşi'ûn. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Öyle bir namaz kılıyor ki huşu içinde. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar ki boş ve faydasız işlerden yüz çevirirler. Ya bir iş bana bir faydası, ahiretime faydası yok mu? Boşsa kenara bırak gitsin. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar ki zekatlarını verirler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Onlar ki iffetlerini korurlar. Namusunu, iffetini korurlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِاَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Onlar ki emanetlerine ve ahitlerine riayet ederler. Ne diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Efendim, münafığın alameti üçtür. Konuşunca yalan söyler, söz verince sözünde durmaz, bir şey emanet edilirse emanete ihanet eder. Mümin tam bunun tersidir. Yine müminler öfkelerine yenilmezler. Onlar ki bollukta ve darlıkta Allah yolunda harcarlar, öfkelerini yenerler, insanları affederler. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. Öfkesini yenip insanı affeder. Çünkü Allah iyilik edenleri sever. Evet, mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin dostlarıdır. Onlar iyiliği emreder, kötülükten vazgeçirirler, namazlarını kılarlar, zekatlarını verirler.